Selam, ben akıllı çay bardağı.
Bugün sizlerle akıllı çay bardağı oynayacağız arkadaşlar. Bu ikinci bölüm sanırım. Bir dakika, zaten oyunu bu anlatıyor ben. Ne yapıyorum? Soracağım size arkadaşlar. Bir oyun. Bilgisayar izleme oyun demişim. Bilgisayar. Bilgisayarı soracağız. Başlayalım hemen.
Ses çıkartır mı?
Bir bilgisayar ses çıkartsam video seyrederken ses çıkarttığı için yani evet çıkartır.
Böyle bir alet ya da bir araç mı?
Araç yani çünkü internete falan girersin araç evet.
İyi vakit geçirmek için kullanır mısın?
İyi vakit geçirmek için yani arkadaşlarımla böyle iyi vakit geçirip böyle videolayım bari böyle deriz ya. O yüzden evet. Ben bile şimdi iyi vakit geçiyorum sizlerle.
İçine bir şey konur mu?
İçine bir şey konur mu? Bilgisayarın içine bir ekran kartı konur. O yüzden evet. Yani ekran kartı falan, sim kartı. Şimdi bilgisayarın içine giremeyiz. O an hayır diyeceğim. Hayır. Ya da gireriz.
Bunun üzerinde bir sürü düğme var mı?
Şimdi bunun üzerinde diyor. Hop, bir sürü düğme var. Evet. Hani düğmeleri ama böyle tıklanan düğmelerden birisi. Evet.
Daha çok erkeklerin kullandığı bir şey.
Hani evet, genellikle bunu erkekler bayağı bir kullanıyor bilgisayarı. Çünkü tek erkekler çok çok video çeker ve erkek ulaşma yardımcı oluyor. Mesela şey yani işte nasıl desem olur çünkü arkadaşlar mesela bir arkadaşımız çok uzakta Skype'tan onu arayıp böyle konuşabiliriz. Evet, o bilgisayar insanları taşıyor mesela. Oha, sihirli bilgisayar. Onu yani kabloya şarj için vardı. O yüzden evet diyeceğim.
Sesi gösterebilir mi?
Zaten adı üstünde bilgisayar, o yüzden evet diyeceğiz. Değil mi? Yani adı üstünde bilgisayar. Ve kullanırken elinde tutman gerekir mi? Bir düşüneyim. Yani hayır gerekmez çünkü bilgisayar masaüstü olursa gerekmez. Ya şey laptopsa da gerekmez. Yani hep elinde. Anteni var mı? Hayır, anteni yok, kamerası var.
Hadi bakalım. Tamam. Bu şey bilgisayar
Bilgi kaydedebilir misin? Kaydederiz yani. Mesela ben şimdi haberleri falan söylüyorum. Bir onu kaydedip bir kanal açıp falan koyabilirsin. Yani şimdi arkadaşlar bilgisayarın küçüğü olmaz diyorum. O yüzden hayır yani mikrodalga fırından daha bir şey var, mikrodalga fırın kadar. Yolculuğa çıkarken yani ben çantama koyarım böyle. Anneanneme falan giderken bilgisayarımı da götürürüm. Ya da bir yere hava atmaya.
Peki bu sürekli başkalarıyla iletişim kurmak
Evet kullanırdım. Skype'tan falan yine söyleyeyim. Skype'tan falan ben babamla falan görüşüyorum Amerika'dayken. Falan bir yerlerdeyken. Birazcık bekleyelim arkadaşlar. Donuyor bazen biz yine şuraya dönelim. Hep bana zaman kaybettiren işte bölüm bu arkadaşlar ya. Bilgisayar kasıyor böyle. Yani bu telefon olsaydı cepte çok. Yani bilgisayar cebime koyuyorum. Cebimden düşer yani. Hayır zaten bilgisayar cebe sığmaz. Hani
Ya da şarjla çalışıyor.
evet çalış. Zaten şarjı var. Ben şimdi şarja takıyorum. Siz de görüyorsunuz şu şeyi yani. Umut Desişim erişimin tam şeyinde.
Peki bir soğuk ekmekten daha mı?
Evet yani bir soğan ekmekten daha aç. Bakalım çay yapabilecek mi yani akıllı oluyor.
Cevapları
Akılsız çay. Dizüstü bilgisayar. Tam doğru bildi. Evet yani doğru bir. Tam arkadaşlar dizüstü demezse de bir şey olmaz yani bilgisayar.
Yaşasın. İşte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Aferin.
Şimdi oyuna bak.
Yokum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Bye. Abone olup like atmayı unutmayın.